Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle, bu arada arkadaşlar oyun adını unuttum. Arkadaşlar Fall Guys gibi, Fall Guys'ın mobil versiyonu gibi bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar bunun buna benzer bir video çekmiştim ama o başka bir oyundu. Arkadaşlar bugün böyle bir oyun oynayacağız. Ee, ama yalnız arkadaşlar bu online bir oyun. Ee, online ve arkadaşlar bu ondan biraz daha gelişmiş, biraz daha güzel bir oyun diyebiliriz. Şimdi e, arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar sesim birazcık ne bileyim böyle değişik gelebilir yani böyle. Sanki başka birim gibi gelebilir. Arkadaşlar yani böyle hem akşam hem yorgunum arkadaşlar ondan. Arkadaşlar bu oyun güzel gerçekten yani. Bilgisayarları olmayanlar veya bilgisayarda olup da e, arkadaşlar yani arkadaşlar alamayanlar bunu yani oynarsa gerçekten bu da güzel bir oyun. Arkadaşlar şöyle iki kere tıklarsak böyle yapıyor. Yani Fall Guys'taki seslere benziyor. Uuu ediyor yani. <laughs> Birazcık şey dedim, uuu ediyor falan. Yani arkadaşlar ben oyunu sevdim. Arkadaşlar oyunu e, bir kere oynadım. Videodan önce bir kere oynadım arkadaşlar sadece. O da arkadaşlar video gelmemesi sebebi konu bulamıyorum. Arkadaşlar e, bugün illa bir, bir tane çekeyim diye uzun zaman oldu çünkü. İlla bir tane çekeceğim dedim. Onda da arkadaşlar konu bulmak zor oldu. Bu oyunu buldum. Arkadaşlar bu oyunda eğlence çok sinir oluyorum ya. Fall Guys da böyledir. Yani Fall Guys da böyle sinir bozucudur. Ben daha buna dayanamıyorsam Fall Guys'a hiç dayanamam. Kaymasa iyi de. Abi gitmiyor ki. Bir kişilik arkadaşlar, iki kişilik yer kaldı. Arkadaşlar elendik. Bir kişilik yer kalmıştı onda da. Yok, iki kişilikti galiba. Oyun böyle arkadaşlar, güzel bir oyun gördüğünüz gibi. Biz eğlendik tabi.
Reklam vermesi biraz kötü. Hadi bakalım hangi harita gelecek. Bu arada arkadaşlar Fall Guys altmış kişi, bu oyun otuz iki kişi. Yeniden oluş, otuz iki kişiden oluşuyor. Hadi bakayım. Arkadaşlar sesim biraz da gitmiş. Yani gerçekten çok kötü bir sesim var şu an. Bu nasıl harita lan? Bu arada cidden oyunu sevdim. Bu arada arkadaşlar donmuyor. Yani bazen böyle oyunlar don, donuyor arkadaşlar mobilde. Hop şöyle geçtik. Bu tur geçeceğiz gibi duruyor. Ama otuz iki kişi olunca arkadaşlar geçmek daha da zorlaşıyor. Heh. Bu el geçeceğiz yani. Bir yerde çok takılı kalmazsak. Abi burada kesin takılı kalacağız ya. Abi burada kesin kalacağız. Hı. Kalmadık, tamam güzel. Abi yetişiriz değil mi? Hop yetiştik. Güzel. Bu arada böyle adam da izleyebiliyorsunuz. Baya güzel ya. Cidden yani bu oyunu sevdim. Yani, yani oynayacağım oyunlardan olur arkadaşlar yani öyle. Bir iki kere oynayıp bırakmam veya videodan sonra böyle silmem. Arkadaşlar o diğer e, fa, diğer çakma, online olmayan diğer çaklar çakma arkadaşlar, offline olan. O çakmayı sildim arkadaşlar. Yani videodan sonra oynadım. Video önce de oynadım. Yani direkt silmedim. Hatta bayağı oynadım ama arkadaşlar sonra sinir bozmaya başladı oyun. Ben de sildim. Arkadaşlar eğlendik gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar oyun güzelmiş. Şarjım az olmasa oynardım ya. Video on dakika olur herhalde. Şarj yeter diye düşünüyorum. Hadi bakayım hangi harita gelecek. Aa bu. Arkadaşlar haritalar da az değil. Gayet güzel bir oyun. İnşallah güncelleme getirip oyunu bozmazlar. Güncelleme getirmezler inşallah. Oyun böyle güzel çünkü.
Cidden oyun güzel ama arkadaşlar ee, bazı problemler var galiba. <laughs> Var galiba diyorum da. Aslında güzel ya. O kadar da kötü değil. Yani ben Play Store'da gezerken o kadar güzel olacağını şey yapmadım. Zaten en iyi yan arkadaşlar online olması. Online olması gerçekten böyle başka bir eğlence katıyor. Ya arkadaşlar bayağı sinir bozdu. Gittik. Şuradan şöyle zıplasak. Buradan da böyle zıplasak. Buradan da böyle zıplasak ya. Geçemedik abi. La bu ne? Kaldığımız yere bakın ya. Alamadık. Aynen gitti. Elendik arkadaşlar. Ya bu oyunda yenemez miyiz kardeşim ya? Oyunun kötü yanı reklam çıkması ama tabii yani artık bütün neredeyse oyunlarda reklam çıkıyor, mobil oyunlarda. Bu arkadaşlar reklamlarda beş saniye yani o da bir şey değil. Arkadaşlar bu sene son el olacak galiba. Şarj azaldı. Güzel bayağı oyun ya. Hadi bakayım. İnşallah güzel bir harita gelir. Haritaları bilmiyorum. Yani hangisi güzel oluyor. Konuşamıyorum abi, evet. Ha bu harita abi. Az önceki haritanın sondan başlayış yok aynen. Abi az önceki kaldığım harita ya. Kaldığın haritayı mı tekrarlıyorsun? Öyle bir şey var galiba. Arkadaşlar az önceki yeri geçtim de. Şimdi burası problem oldu. Abi geçemiyoruz ki. Şöyle geçer miyiz? Geçtik. Hop. Tamam. Bunu da geçtik. Güzel. Abi düştüğüm yere bakar mısın? Ben bu oyunu nasıl yeneyim? Hadi abi tutunmak olsa keşke oyunda ya.
Yok abi. Abi geçemiyorum geçemiyorum. Gerçekten zor arkadaşlar yani. Kolay görünüyordur büyük ihtimalle. Dur bir dakika. Sabırlı abi. Abi baksana. Aa geçtik lan. Abi ciddi misin? Sona geldik. Sona gelince de olmaz ki. Güzel, böyle kaç kişi olduğunu falan da gösteriyor. Galiba kupa şeyi de var arkadaşlar. Kupa gösteriyor böyle. Ee, arkadaşlar beş elmasım var. dört yüz de e, param var. Arkadaş ekleme var galiba. Arkadaş ekleme diye bir şey var mı acaba? Çünkü bakın arkadaşlar şurada bu ismim galiba. Bilmiyorum da. Şunu bir değiştirelim en azından. Değiştirilmiyor aynen. O zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.